Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala Habibina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem ecmaîn. Sevgili kardeşlerimiz, Allahu Teala nasip ederse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin rüyasında görenlerin sohbetlerini anlatmaya devam edeceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi rüyasında görenlerin sohbetlerinin otuz üçüncü bölümüyle bugün sizlere günümüzdeki olup bitenlerden bazı kıssalar anlatacağız. Biliyorsunuz Gazze'de Siyonistlerin, Allahu Teala'nın naleti üzerlerine olsun, lanet heriflerin Gazze'de yapmış oldukları soykırım, zulüm karşısında onlara yandaş olanlara da lanet olsun. Allah Kahhar ismiyle kahreylesin. Orada bir zulüm var. Bütün dünya o zulmü seyrediyor. Allahu Teala elbette bunun hesabını soracaktır. Biz Allahu Teala Hazretlerine dua etmekle beraber manevi Allahu Teala Hazretlerinin izin verdiği müddetçe elimiz orada. Dualarımız orada. Devletimiz imkan verse zahiren de bedenen orada olmayı tercih ederiz. Fakat bunu çok denediler. Gitmediler. Gidenleri içeri almadılar. Mısır'dan döndü, şuradan döndü, buradan döndü. Velhasılı kelam bir türlü istenilen olmadı. Kapılardan giremediler. Ama Allahu Teala Hazretlerinin Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine sahip çıktı. Bir çocuk anlatıyor beş altı yaşlarında. Bugün diyor ben çok susuzdum. Susadım. Babam da susamıştı. Diyor böyle siyah saçları vardı benim saçlarım gibi. Gözleri de iriydi benim gözlerim gibi. Bana su getirdi. Su, bal istedim, bal şerbeti oldu. İçtim karnım doyana kadar. Babam da içti ondan. Bal gibi tadı vardı. Çok da lezzetli bir suydu. Bana suyu ikram eden ve babama suyu ikram eden Resulullah Efendimiz'di diyor. O çok güzel idi. <coughs> Yine anlatıyor, Muhammed Fadıl diye birisi ameliyat olacak.
Doktor anlatıyor orada. Görev yapan doktor. Diyor ki hastalar arasında Muhammed Fadıl diye birisini arayan var. Koşuyor sağa, koşuyor sola. Efendim Muhammed Fadıl kimdir, Muhammed Fadıl kimdir hiç ses yok. Derken ameliyathaneye girdi. Oradaki hemşireye sordu, Muhammed Fadıl burada mı? Onlar da dediler ki evet, Muhammed Fadıl diye bir hasta var, şu anda ameliyata alınıyor. Koştu diyor Muhammed Fadıl'ın yanına. Ey Muhammed Fadıl, Resulullah'ın sana selamı var, senden razıdır Resulullah. Fadıl ameliyathanede ne oluyor, hayırdır, nereden bu haberi aldın dercesine yüzüne bakınca ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm rüyamda. Bana dedi ki git Muhammed Fadıl'a söyle, ben ondan razıyım. Ben de geldim hastalar arasında seni buldum söylüyorum demiş. Evliyalardan anlatıyoruz, günümüzde yok mu? <clears throat> İhvan kardeşlerimizden bile var. Afyon'da İsmail Hoca kardeşimiz var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gördüğüm yerde efendim güller hala duruyor. O güllerin kokusu hala aynı. Yazın da aynı, kışın da aynı. Yaprak dökmüyor o güller diyor Resulullah'ı gördüğümüz yerde. Sen bu milletin içinde, bu ümmetin içinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görmeyen, bilmeyen var mı zannediyorsun? Yoksa herkes senin gibi kör mü? Görüyorsun aşka düşenler nelere düşer oluyor. Onu sevenlere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yakın oluyor. Onun sünnetini takip edenlerle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl şefaat ediyor. Onun sünnetinin değerini bilenlere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl değer veriyor. Ya sen bırak sakal bırakmayı, bıyık bile bırakamıyorsun. Luti kavmi adetini işliyorsun, öyle de divana duruyorsun, bıyık bile bırakamıyorsun. Sonra da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin aşkından bahsediyorsun. Hey yavrum hey, hey yavrum hey. Neyse, malıyla canıyla mücadele edenler günümüzde ortada. Resulullah Efendimiz onlara hala görünüyor, onlara hala su ikram ediyor ve hala selam gönderiyor. Bir de takva sahibi, onun sünnetine değer verip işleyenlere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem değer veriyor.
Görünüyor, şefaat ediyor. Şefaat ya Resulullah diyoruz. Vahhabi ve Selefi zihniyetinden bazıları şefaat şirktir diyor. İyi haydi bakalım. Onların zaten sistemleri çürüdü. Zaten sistemleri çürüdü biliyorsunuz. Onlardan fazla şey yapmaya lüzum yoktur. Her neyse yine de, de gelelim sohbetlerimize devam edelim. Anadolu'da yetişen evliyanlarından büyüklerinden olup ismi Şücaettin İlyas'tır. Gümüşlüzade diye de bilinir. Amasyalı olup doğum tarihi bilinmemekle beraber bin dört yüz on yılında Mana'ya göçmüştür. Amasya'da Savadiye denilen mahalledeki mezarlığın başında bulunan küçük tepe üzerindeki Pirler Türbesi'nde mübarek istirahatgahına çekilmiştir. Saffa başına. Zamanındaki alimlerden akil ve nakil ilimleri tahsil etti. Beldesindeki alimler arasında önemli bir yeri olan Pir İlyas, Amasya müftü, müftiliği vazifesini yürüttü. Timur Han Amasya'yı aldığı zaman onu Türkiye, Türkistan'da bulunan Şivan ahalisinin ifadesi için gönderdi. Ona ihtiyacını karşılayabilecek kadar mal, maaş verilmesini emretti. Pir İlyas'ın Şirvan'a gitmesinden sonra yeğeni Gümüşlüzade Celaleddin Abdurrahman Çelebi Amasya müftüsü oldu. Olabilir. Allahu Teala şefaatlerine nail eylesin. Pir İlyas Şirvan'da ilim öğrenmekle meşgul olduğu sırada Arifi Billah Sadreddin Eşşirvani'nin sohbetiyle şereflendi. Onun yanında kırk gün halvette kaldı. Halvet esnasında riyazet, nefsin istediği şeyleri yapmamak, mücadele yani mücahede yani nefsin istediği şeyleri yapmak ile ve ibadet etmekle meşgul oldu. Daha sonra aslı vatana dönüp on iki sene müddetle mücahede ve riyazetle meşgul oldu. Kemale geldi. Görüyorsunuz kardeşlerim, riyazetle, uzletle, mücahede ile, müşahede ile uğraşırlar. Ama öyle bir günde bu iş olmuyor, kırk günde olmuyor. Adam on iki yıl uğraşmış. Biz daha yemeği kesemiyoruz, suyu kesemiyoruz. Ey yavrum ey, yalnız kalamıyoruz, canımız sıkılıyor. Ondan sonra da yumuşak döşeklerde, cennet mekan döşeklerde cennet arıyoruz diyordu Dursun Baba. Aynen öyle.
Evet, Ziyanuddin Hafi Hazretlerinin şöhretini duyunca Horasan'a gidip onun sohbetinde bulunmaya karar verdi. Bu sırada bir gece rüyasında Resulullah Efendimiz'i gördü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ya İlyas, Sadreddin'e git, Sadreddin'e git buyurdu. Resulullah'ın emriyle Şeyh Sadreddin Şirvani'ye gitmeye karar verdi. Ona tekrar talebe olmak üzere yola çıktı. Şeyh İlyas o beldeye yaklaştığı zaman Sadreddin Şirvani Hazretleri talebelerine <clears throat> Pir İlyas geliyor, onu karşılayın buyurdu. Dergaha varıp o mübarek zatın önüne diz çöküp elini öptü. Bunun üzerine ey Molla İlyas, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yol göstermesi nimetine herkese kav evet nimetine herkes kavuşamaz dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yol gösterme nimetine herkes kavuşamaz. Bize de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Dursun Baba'ya yol gösterdi. Bir sene Eşref Baba'da kal, sonra Dursun o sana gelsin dedi. Biz de kaldık gittik. Elhamdülillah. Çok büyük bir nimetmiş tabii ki kıymetini bilene. Ve onun gördüğü rüyayı ona bildirdi. Bundan sonra Pir İlyas Şeyh Sadreddin Şirvani'nin hizmetinde uzun müddet kalıp mücahede ve riyazata meşgul oldu. Zaten kardeşim birdenbire bu işler olmaz. Ne dedi Maksut Baba Hazretleri? Ağlar Baba ile elli yıl kaldık. Hal geçmek için yandık, yakıldık. Sanki kapısına kul köle olduk. Yine dedi ki yok yok okul yok. elli yıl pir kapısında kalmış ya. elli gün mürşit kapısında kalırsan hal istisen he. Hey yavrum, hey yavrum. Evet, anlatalım bakalım bu güzel zatlardan. Firuz Abadi rahmetullahi aleyh tefsir, fıkıh, hadis ve lügat alimidir. Çocukluğu memleketi olan Furuz Adab'da geçen Firuz Abadi yedi yaşındayken Kur'an-ı Kerim ezberledi ve güzel yazı yazmayı öğrendi. sekiz yaşına geldiği zaman Şiraz'a gidip orada babasından ve Abdullah bin Mahmud bin Necim'den lügat ilmini ve edebi ilimleri tahsil etti. Daha sonra Vasıt'a giden Firuz Abadi orada da Ebul Abdullah Muhammed bin Yusuf el-Ensari'den Sahih-i Buhari'yi ve Şihab Ahmet bin Ali Et-Divani'den kıraat aşireti okudu. Görüyorsunuz nasıl adamlar yeryüzünde yaşamış. Ne kadar çok aslanlar varmış o zaman yeryüzünde. Hele yeryüzü bunca aslanı varken gökyüzünün yıldızlarını ancak Allah bilir.
Firuzu Abedi'nin yazdığı kırktan fazla eserlerinden bir tanesi olan Kitab-ı Salat adlı eserinden bazı bölümler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem salat okumanın fazileti demiş. Evet. Resulullah'a salavat okumanın faziletlerinden bahsedelim biraz. Allahu Teala Ahzab suresinin elli altıncı ayeti kerimesinde mealen gerçekten Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Şeref ve şanını yüceltirler. Ey iman edenler, siz de ona salat edin ve gönülden teslim olun buyuruyor. Amenna ve saddakna. Evs bin Evs'in rivayet ettiği hadisi şerifte Resul-i Ekrem Efendimiz buyurdu ki en faziletli gün cuma günüdür. Allahu Teala Adem Aleyhisselam'ı cuma günü yarattı. Kıyamet cuma günü kopar. Cuma günleri bana çok selavat okuyunuz. Bunlardan bunu bana bildirildi. Çok selavat okumanız bana bildirildi. Bunun üzerine ashab-ı kiram öldükten sonra da bildirilir mi diye sorduklarında toprak peygamberlerinin vücudunu çürütmez. Bir mümin bana selavat okuyunca bir melek bana haber vererek ümmetinden falan oğlu falan sana selam söyledi ve dua etti der buyurmuştur. Hazreti Ali'nin rivayet ettiği hadisi şerifte e, bahil yani cimri yanında anıldığım halde bana salat okumayandır buyurdu. Sizin en cimriniz yanında ismim alındığı zaman bana salavat okumasın, okumayan kişidir demiştir Resulullah Efendimiz. Ona salat ile selam olsun. Ebu Hureyre radıyallahu anh'a buyurdu ki unutmaktan korkan kimse Resulullah'a çok selavat okusun. Eğer bir kişi unutkanlık hastalığına yakalanmışsa ben her şeyi unutabilirim, unuturum dese selavat okusun. E, Alzheimer olmak istemeyenler bol selavat okusun şimdiden. Şöyle anlatılır. Bir zat Kağıdı diye tanınan Ebu Cafer vefatından sonra rüyasında gördü. Kağıdiye Allahu Teala sana nasıl muamele etti diye sorunca Allahu Teala bana merhamet ve beni mağfiret eyledi dedi. Sebebi sorulunca şöyle cevap verdi. Ben Allahu Teala'nın huzurunda durduruldum. Allahu Teala'nın emri üzerine melekler günahlarımı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme okuduğum salavatları hesapladılar. Okuduğum salatları günahlarımdan daha çok buldular. Bunun üzerine Allahu Teala meleklere ey meleklerim onu hesaba çekmeyin, onu cennetime götürün buyurdu. Salavatın faziletlerinden bir tane. Muhammed bin Said bin Muarif rahmetullahi aleyh anlattı. Her gece yatağıma girdiğim zaman muayyen miktarda Resulullah Efendimiz'e selavat okurdum.
Yine bir gece Resulullah Efendimiz'e salat okudum. O sırada uykum geldi ve uyudum. Rüyamda Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. O da kapısından teşrif buyurunca odamın içerisi aydınlanıverdi. Sonra bana gel, bana çok salat okuyan o ağzını öpeyim buyurdu. Bir müddet sonra uyandığımda odada mis kokusunun yayıldığını gördüm. Sevgili kardeşler, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme selavat okuduğunuz zaman bir melek sizin dudaklarınıza dudaklarını yapıştırır, selavatı ağzınızdan alır, Resulullah Efendimiz'e götürür. Böyle edermiş Solakzade Hazretleri. Meleklerle öpüşmek ne büyük bir nimet. Hatta demiş ki ya Resulullah sana selavat çektikçe dudaklarım ballanıyor. Niye Resulullah Efendimiz dedi ya, gel o dudaklarından bir öpeyim bana çok selavat çeken kişi. Ya bizim de bir beytimiz var. Öpeyim dudağından ya Resulullah. Öyle. Selavat çekince öpeceksin. Çekmezsen olamaz değil mi? Huzeyfe radıyallahu anh'a buyurdu ki bir kimse Resulullah Efendimiz'e salat okuyunca o salatın bereketi salatı okuyan o şahsa, oğluna ve torununa ulaşır. İşlişi rahmetullahi aleyh anlattı. İmam-ı Şibili Ebu Bekir'inde İmam-ı Şibili Ebu Bekir bin Mücahid'in yanına gelmişti. Ebu Bekir bin Mücahid yerinden kalkıp İmam-ı Şibili'ye sarıldı ve onu iki gözü arasından öptü. Ben Ebu Bekir bin Mücahid'e efendim sen Şibili'yi niçin böyle öptün? Buna niçin böyle yapıyorsun dedim. Halbuki Bağdat'ta onu Mecnun diyorlar. Yani Şeyh-i Şibili'ye Mecnun diyorlar, deli diyorlarmış. Niye? Cüneyd-i Bağdadi'nin halifesi. Cüneyd-i Bağdadi buyurdu ki Şibili'ye, oğlum ben mahzenlerde sana söyleyemediğim sözler sen çıkmış meydanlarda millete anlatırsan. İşte millet o yüzden ne diyor? Anlayamadığı için Mecnun, deli diyorlar. Siz de böyle söylerdiniz dedim. Bunun üzerine Ebu Bekir bin Mücahit rahmetullahi aleyh buyurdu ki ben Resulullah Efendimiz ona öyle yaptığı için öyle yaptım. Çünkü Resulullah Efendimiz'i rüyada gördüm. Şibili'nin yanına varıp onu iki gözünün arasından öptü. O sırada ben ya Resulullah Şibili'nin için, Şibili'ye niçin böyle yapıyorsunuz? Ona böyle muamelede bulunuyorsunuz diye sual edince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Evet, ona böyle yaptım. Çünkü o namazdan sonra Tövbe suresi yüz yirmi sekizinci ayet-i kerimesini ondan sonra da bana selavatı okuyor buyurdu. Tövbe suresinin yüz yirmi sekizinci ayeti hangi son ayet mi? Estağfirullah fekul hasbiyallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim deyip ondan sonra da bana on selavat okuyormuş. Demek ki ne yapacağız? Biz de Tövbe suresinin yüz yirmi sekizinci ayetini okuyup peşine de on selavat okuyacağız. Ne zaman? Namazdan sonra.
Yani namazdan sonra, farz namazına selam verdikten sonra inşallah. Bak ne bilgiler öğretiyorlar bize, değil mi? Hem Peygamber Efendimiz'i rüyada görüyor, görüyorlar hem de ayrıyeten bilgi öğretiyorlar. İmam-ı Şibili yine anlattı. Komşularımdan birisi vefat etmişti. Rüyamda onu gördüm. Allahu Teala'nın ona nasıl muamele ettiğini sordum. Bana şöyle dedi. Ey Şibili, başıma çok korkulu işler geldi. Hesaba çekilip sual sorulurken çok sıkıntı çektim. Kendi kendime bu sıkıntı ve musibet bana nereden geldi? Halbuki ben Müslüman olarak ruhumu teslim ettim diye düşünürken bana şöyle dendi. Bu sıkıntı ve musibet dünyadayken dilini ihmal etmen sebebiyledir. Bu sırada Münker ve Nekir ismindeki melekler bana doğru gelirken onlarla benim arama hoş kokulu yakışıklı bir şahıs girdi. Ona kim olduğunu sorunca bana şöyle dedi. Senin dünyadayken Resulullah Efendimiz'e okumuş olduğun çok salavattan yaratıldım. Her sıkıntıda sana yardım etmekle emrolundum. Bol selavat okuduğunuz zaman bir delikanlı yaratılır, mahşerden kabire gelir, sizi ne yapar? Sıkıntılardan kurtarır. Hadislere bak. Hafız Reşidüddin anlattı. Mısır'da Ebu Said Hayyat diye anılan salih bir zat vardı. İnsanların meclislerine karışmaz, buralara gelmezdi. Fakat İbni Reşik ismindeki zatın meclisine devam ederdi. İnsanlar ona bunun sebebini sorduklarına şöyle cevap verdi. Rüyamda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i gördüm. Bana İbni Reşid'in meclisine git. Çünkü o meclisinde bana çok selavat okuyor buyurdu. Gördün mü? Efendi, mecliste ne yapıyoruz? Bir derdi olana selavat çek diyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Geçen günde ben size ne anlattım? Her namazın ardından on salavat okuyunuz demiştim, değil mi? <clears throat> Selavat çekin. Hem size hayır olsun hem bize. Hafız Reşidüddin anlattı. Mısır'da Ebu Said Hayret diye bir zat vardı. Onu demin söyledik ya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sevmek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sevgisi Allah yolunda kılıç ile mu- muharebe etmekten daha üstündür. Vay be! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi sevmek, Resulullah'ın sevgisi yani Allah yolunda kılıç ile muharebe etmekten daha üstündür. Resulullah sevmek, bu sevginin hakkını yerine getirmek, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tazmi, tazimde bulunmak imanın şubelerinin en büyüklerindendir. Evet. Resulullah'a selavat okumak imanın şubelerinden en büyüktür. Allah ve Resulünü sevmek, ona sev- onu sevenlere selam olsun. Allah Resulü'nün sevenlere selam olsun. Allah Resulü'nün de sevdiklerine selam olsun. Bu meclisimizde bulunanlara da selam olsun. Bu sohbeti şu anda dinleyenlere de ne yapalım? Selam olsun diyelim.
Onlar da Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salat ile selam okusunlar. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Ebu Hafs Ömer bin Hüseyin Semerkandi'nin Revnekül Mecalis adlı kitabında şöyle anlatılır. Belh şehrinde malı çok zengin bir tüccar var ve iki tane de oğlu vardı. Bu tüccar bir müddet sonra vefat etti. Oğulları malları aralarında taksim ettiler. Kalan miras arasında Resulullah Efendimiz'e üç tane mübarek kılları vardı. Resulullah Efendimiz'in mirasından üç tane mübarek kılları vardı. Artık sakalı şerifi mi, Leyla-i şerifi mi bilmiyorum. Yani Resulullah Efendimiz sakalı şerifine, Leyla-i şerifine kıl da değilmez ama bu adam böyle yazmış. Neyse biz öyle diyelim. Evet, bunlardan birer tane alınca geriye bir tane kaldı. Bunun üzerine büyük oğul o kalan bir kılı ikiye bölelim dedi. Küçüğü hayır, o Resulullah Efendimiz'e ait mübarek bir kıldır. Onu asla kesip ikiye bölemeyiz dedi. Büyük kardeş öyleyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu üç mübarek kılını sen al. Onlara karşılık malların hepsini de ben alayım dedi. Küçük kardeş bunu kabul etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ait mübarek kılları alıp kendisine düşen malların hepsini kardeşine verdi. Ne büyük bir ticaret yapmış. Alan adam ahmak, öbürü ise çakmak olmuş diyelim. Ne zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'imizin o mübarek kıllarını görse Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salat okurdu, selam okurdu. Biz de zaten camilerimizde veyahut da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sakalı şerifini yahut da Leyla-i şerifini yani saçı şerifini açtığımız zaman onlarca binlerce selavat getiriyoruz, salat okuyoruz. Niye? Bakalım. Günler sonra büyük kardeşin malı bitti. İşte görüyor musun ahmak işini? Küçük kardeşin malı ise çoğaldı. Bir müddet sonra küçük kardeş de vefat etti. Salih zatlardan birisi Resulullah Efendimiz'i rüyasında gördü. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o zata şöyle buyurdu. İnsanlara söyle, Allahu Teala'dan bir dileği olan falancanın kabrine gitsin. O günden sonra insanlar o küçük kardeşin kabrini ziyaret etmeye başladılar. Hatta büyük zatlar onun kabrinin yanında geçerken işte bu kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme selavat okumanın ve onu sevmenin bereketiyle yükseldi derlerdi. Eee Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bereketiyle yükselen insanların sayısı oldukça fazladır. Ama hangisini anlatak? Selavatın faziletleri anlatmakla bitmez. Sevgili kardeşlerim, benim size tavsiyem. İnternet ortamında yahut da kitapçılardan arayınız, bulunuz. Selavatın faziletlerini okuyunuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme olan aşkınız artsın.
Dünyevi dertleriniz, hırslarınız, temahlarınız azalsın. Şükrünüz, duanız artsın, sabrınız artsın. İçiniz ferahlasın. Huzur dolsun. Gamız, kederiniz, tasaz gitsin. Yerine muhabbet ve huzur dolsun. Korkaklık, cimrilik, yalanınız gitsin. Yerine dürüstlük, cömertlik ve mertlik dolsun. Velhasılı kelam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zatının, ruhunun nuru içimize dolsun. Feyiz ve bereket ile içimize doldursun. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin ve aleyhim velhamdülillahi rabbil alemin. Geçmişlerimizin ruhu için, piri piran için hasreten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhi, peygamber kardeşlerinin mübarek ruhu için, ümmetlerinin ruhları için, hayattakilerinin ruhaneleri için, Seyyid Muhammed Ali Hazretleri ve ihvanlarının ruhlu ve ruhaneleri için, hasreten Allah rızası için El Fatiha selavat.